Has siktir. Animasyon yok.
Evet. Evet. Yani aslında çok O P değil. Niye değil biliyor musun kanka? Çünkü çoğu Skye böyle yapıyor ya.
Niye değil?
Bak. Çoğu Skye şöyle yap, pop flash atıyor ya mesela.
Hı hı.
Onu timing'i kaçıyor bak. Silah şey yaptığın zaman aynı değil yine. Ama mesela fake flash atan var. Şöyle yapıyor.
Evet evet. Bence nerede biliyor musun?
Artık
Gel A'ya. A'ya gel mesela.
geldim.
Long'a geldim amına koyayım, tamam mı? Attım şu sağ üstte. Yürüyoruz takımla.
Evet.
Burada bastım.
Artık bin- bildiğin kendini kendi kendi kendine.
Şurada patlattım yani.
Bir de artık kendisi şey yapıyor biliyor musun? Kenar falan dönüyor.
Ya kendisi kenar dönmesi vardı zaten.
Kendisi daha,
Bak şöyle attığım zaman gidiyor.
aynen düzeltiyor. Düzelttiler ama biraz. Daha iyi şimdi.
Bakayım. Takılacak mı oraya? Takıldı.
Artık yani bildiğin kendi kendine de güzel flash atabilirsin gibi. Aslında. Çok çok aslında iyi bir şey bence. Şey değil. Yani çok çok da abartmamışlar.
Evet evet.
Böyle hani elinde silahla falan direkt patlatıp yani hiç değişmeden şey oluyor da o zaman O P olurdu. Ama şu an böyle güzel. İki tane oluyor. kırk beş saniyede geri geliyor. kırk saniyede pardon. Başka ne farklar vardı? Patch notes neredeydi? Astra. Ha Breach dur. Breach bakalım. İstersen Breach'e geç. Şey yapacağım çünkü.
<laughs> Bir, bir saniye bir saniye.
Um, ending geldi.
Bir şey yapsana, kurtulup noclip bassana, biraz önce kurtulup noclip'teydim. Köpeğin görüşü mü iyileştirildi?
Ne yap? Evet. Artık daha uzaktan görebiliyorsun adamları.
Ya anasını ama oğlum her yeri görüyorum lan.
Oha evet. Oha. <laughs> Site'ı görüyorum.
Bir kurtulup noclip olsana.
Efendim?
Kurt kurtulup e, noclip olsana, noclip açsana.
Oha.
<laughs> Okay nice. Hadi ne değişti başka?
Dur. Breach bakmak istiyorum ben. Breach'in şeyini değiştirmişler. Artık bak mesela o standart.
Aga ben şey anlamak istedim. Şeyi bilmiyorum ya. Omen'ın ikinci smoke paralı falan bir şeyler anlattılar.
Evet paralı. Artık bir tane smoke veriyor her el. Bir tanesi de paralı alacaksın. Bak bunu daha büyük yapmışlar.
Dur next round.
Stun'ı daha büyük yapmışlar. Bir de daha hızlı silah geri gidiyorsun. Çok büyük lan.
Hmm.
<laughs>
Bir saniye görmüyorum ki, aynı takıma geçelim ya. At bakayım. Ha dur, siz radardan görmüyorsunuz. Şu kamerayı çekiyorum.
At bakayım bir daha.
Çok büyük.
Dur, oğlum radarda niye görmüyorum senin kırdığın yeri?
Ya bak gel gel. Gel bak şöyle yukarıya gel. Böyle bak. Ha.
Bakıyorum.
Ne kadar büyük olduğunu fark ettin mi?
Ha, genişletmişler stun alanını değil mi?
Evet.
Enlemesine genişletmişler.
Evet. Bildiğin neredeyse iki katına çıkmış gibisi bir şey.
Oha bir saniye, şeyin altı, Heaven altı komple mi yiyor?
Bir de Evet.
At bakayım bir.
Ve altı komple yiyor.
Of. Oha. Böyle şu O P olmuş. C'si de arttı onun.
Abi C'si de C çok sapık olmuş baksana.
Aynen. Bum bum bum.
altmış beş altmış beş altmış beş.
Güzel. Q'su da şey de iyi. Ultisini de Allah'tan düzeltmişler.
Ulti yok. Ultisi direkt
Ama ne var biliyor musun? Ultisi direkt side'a alıyor. At bak mesela. Üf. Bitti yani.
burası kaldı sadece. Şurada küçük bir şey. O sadece tüm site'ı alsa artık sapık olurdu bence.
Hadi ya.
Çok sapık olurdu bence tüm site'ı alsa.
Evet evet. Bir de şu, şu var ama mesela bak diğer ultide diğer ultide attığın zaman nereden attığın tam anlaşılıyordu ultinin nereden geldiği.
Ama böyle mesela B'nin hepsini alabiliyorsun.
Dalgalar halinde büyüyordu ya.
Evet. Ya şöyle attığın zaman mesela hatta dur site'ı komple alabiliyor musun? Alabiliyorsun. Evet, site'ı komple alabiliyorsun.
Of. Yok bitti aga, şurası yani tek gap. At bakayım bir daha, Heaven yiyor mu? Heaven da yer gerçi. altı yedi ise Heaven da yer.
Evet, Heaven'da yiyor.
Evet yiyor. Aynen. Tek tek gap C T flash pick. Smoke bitti.
Evet, daha yavaş artık flash'ı bir de. Ama o kadar da o kadar da aslında belli değil. Ay.
Omen'in şeyine ne oldu ya? Bir reset bakayım. Onu yeniden başlat.
Endgame phase yapabiliyorsun. Şey yapman gerekmiyor, restartlaman gerekmiyor.
Ha doğru ya.
Ice Americano mu içiyorsun?
<clears throat> Yep.
Ben hiç sevmiyorum biliyor musun? Çok sulu oluyor. Ice latte içiyorum onun yerine.
Latte süt müt oğlum, ben kahve seviyorum. Süt müt sevmiyorum.
E, biraz süt koyacaksın işte.
Yok canım. Demleme kahve içtin mi hiç?
Ha?
Demleme kahve.
Cold brew mu?
Ya cold brew olur.
Cold brew'u çok içiyorum. Çok çok istiyorum. Denizde olduğum zaman her gün içiyorum bir tane <laughs> cold.
<laughs>
Yapa- yapan bir yer var. Burada çok içmiyorum ama. Onun öyle aman aman bir şey değişmedi.
Şey olmuyor Omen'ın. Hmm.
Sadece şeyleri yani. O değil de bu artık tüm long alıyor. O Breach biraz değişik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapmaya çalıştın kanka?
Oğlum şeyleri kapattım, yetenekleri öleyim dedim. Yine geldi yetenekler. Nasıl yapacağız bunu?
Çünkü Infinite Magazine shop, ignore shopping restrictions off.
Son otuz saniye.
Ha.
Ucuzcu.
Şimdi şimdi oldu mu?
Omen'in Q'sunu mu büyütmüşler?
Hayır. Büyütmemiş ol. Bakayım. Yo. Aynı aynı.
Aynı mı?
O Breach'ten Omen Q'sa kadar, Q kadar olmuş işte.
Ha, şurası full. Aynen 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 aynen.
Hep gördün mü? Bir tane smoke'la başlıyorsun.
Hmm, şimdi gördüm. Okey. Almak istersen kaç para veriyorum sana?
yüz elli mi iki yüz mü öyle bir şey. yüz veriyorsun. Yok yok yüz veriyorsun.
Tamam, o da yenilebilir oluyor. Ye- yenilenebilir oluyor değil mi?
Aynen. O nasıl oluyor bilmiyorum.
Okey.
Mesela iki tane smoke aldın ya diyelim.
Hı hı.
Aa gerçi aynı oluyor ya. Çok bir şey değişmiyor. Mesela iki tane smoke aldın. Bir tanesini attın. Geri geliyor mu gelmiyor mu? Yani iki tane doluyor mu yoksa bir, ikisini atmam, atmam mı lazım? Onu merak anladın mı demeye çalıştığımı?
Anladım anladım. Ama bilmiyorum işte, onu almak lazım.
Aynen. Başka ne değişti? Bakayım patch notlara.
Ah, Memin Kaya ikinci ayını kutlamış. Sağ demiş. Asi ikinci ayımız kutlu olsun. Rechtberg ikinci ayını kutluyor da. Bugün ne ya? İkinci aylar, altıncı aylar. Salih yedinci ayını kutluyor. Teşekkür ederim Salim. beş saniye bekle görelim. Bir daha attım.
Başka öyle değişen yok ya.
Yine iniyor.
Aynen başka öyle değişen yok.
Ben çıkıyorum, şu Kayo'yu alacağım.
Aha.
Zonix F P S dördüncü ayını kutlamış. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Dördüncü ayımız kutlu olsun. Erdal Bildik Prime'de abone olmuş. Hoş geldin. Ee, ne ajanlar.
Astra değişti de öyle bakabileceğimiz bir Astra değişikliği değil bence arkadaşlar. Yani cooldown'ları değişmiş sadece yani.
Bitirelim şu işi. C S seslerini koymuşlar buna da.
Hmm. C S gibi pop flash'ı var ya.
Aynen. Tamam, Best Best de aldım. Devamında ne varmış bunun?
<chuckles> Bunun sapıklığını göstereyim mi sana? <chuckles> Aziyette duvar, duvardan geçiyor ya.
Neyin?
<chuckles>
Ne o, bıçak mı?
Bıçak duvardan geçiyor.
Hı hı.
<chuckles> Kim orada diye gösteriyor bildiğin. Oy, oy, oy.
Ben ama şu şeyi bitireyim önce. Raze'i bitireyim. Sonra Kaya'ya geçeriz. Hmm. Abi mağazada ne var? Mağazaya bakalım. Mağazada bir şey yok.
Set var ya.
Aa. Ha siktir, güzelmiş lan bu. Yani tatlı. Kullanmam da. Ion A P alayım mı ya? Ion mu şey mi? Ejder mi?
Bence Ion daha güzel.
Değil mi? Ben Ion alıyorum ya.
Bence Ion daha daha, daha tatlı.
Aynen. Ion alayım bari.
Ejder bildiğin.
Ne oldu? Radyanet bitti. Anla ki. Şunları da alayım mı ya?
Neyden?
Şu paketleri de şu uğurları seviyorum. Uğur'u da aldım. Satın al. Ne oldu? Paramız mı bitti bizim? Paramız bitmiş. Unlucky boys. See you next time.
<laughs>
<laughs>
Öptüm, hadi bir dahakine.